Selamünaleyküm. Sorumuz ya ateistler haklıysa adı altında olacak. Ee, baktığımızda burada e, cevaben ateistlerin haklı olmasına imkanı kesinlikle yoktur. Bunu kainattaki e, kendi gözümüzle görmüş olduğumuz zahir delillerle e, inşallah ispat edeceğiz. Çünkü ateistler bu dünyayı başıboş ve tesadüf eseri olarak e, ele almaktadırlar. Baktığımızda atom çekirdeğinden galaksilere kadar başıboş, düzensiz, intizamsız ve tesadüfi hareket eden hiçbir şey yokken bir ateisti dikkate almanıza gerek yoktur. İnsan vücudunda atom, yani hücreler var. Yüz trilyon ilmin e, tespit etmiş olduğu yüz trilyon hücre ve bunun altında e, atom, atom altı parçacıklar atomla birlikte ve atomun altında da parçacıklar var. Avusturya'da yerin altında cern'de bunu bilim adamları tespit etmiş durumda. Ve insan vücudunda yüz trilyon hücrenin içerisinde atomlar mevcut. Ve bunlar kendi başlarına hareket ettiğini düşündüğümüzde mesela çok hikmetsiz ve komik bir e, ne oluyor? Bir denklem oluyor değil mi? İnsan aklı bunu kabul etmiyor yani. Genel manada galaksimize de baktığımızda mesela Samanyolu galaksisinde örneğin bakıldığında yani yüzlerce, binlerce neler var? Yıldızlar var mesela. Şimdi bunlar kendi başına hareket etti deseniz nedir? Çok komik olur değil mi mesela? Bu şekilde. Yani daha da mesela alemimizi genişletebiliriz bu şekilde. Ya da mesela her zaman her daim gözümüzün önünde bulunduğu gibi mesela insan sadece aklını kullanarak mesela e, olaya baksa şu neticeye varabilir. Yani basit bir iğne ustasız olmazken bu mükemmel canlıları ve düzeni nasıl tesadüfe havale edebiliriz? İnsan yani buradan çıkabilir yola. Ve Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin de risalelerinde der ki bir köy muhtarsız olmaz. Bir iğne ustasız olmaz, sahipsiz olmaz, bir hal katipsiz olmaz biliyorsun. Nasıl oluyor ki nihayet derecede muntazam şu memleket hakimsiz olur? Mesela baktığımızda köyde ne vardır? Bir baş. O da nedir? Muhtardır. İki tane muhtar olsa ne olur? O köy karışır. Kainatta da bu şekilde. Mesela ateistlerin kabul etmeme noktasında. Tesadüfe kendine veriyorlar olayları. Her şey kendi kendine olma noktasında. Yani iki tane yaratıcı olmuş olsa yahut da iki tane el değmiş olsa onların dediği gibi ne var? Yani milyarlarca eller var. Kendi kafasına göre hareket ediyor. Ve burada ne oluyor? Bir karma karışıklık, bir intizamsızlık, bir nizamsızlık ne olur? Ortaya gelir. Akıl bunu ne yapıyor? Kabul etmiyor. İğneye bakıldığında normalde iğne basit bir e, olay gibi. Lakin iğne kendi kendine olur mu? Olmaz. Bunun nesi lazım? Bir ustası, bir sanatkarı lazım değil mi mesela? Bir harf katipsiz olamaz gene örnek bazında baktığımızda.
Nasıl oluyor ki nihayet derecede muntazam şu memleket hakimsiz olur? Baktığımızda bir olay bir defa tesadüf olur. İkinci defa aynı olay oluyor ise o nedir? Kanundur. Kanun varsa eşittir. Nedir? Bir kanun koyucu vardır. Biz de ona Allah diyoruz.